Şu an tavafımızı bitirdik. Yerimizi aldık. Yatsı namazını kılmak için bekliyoruz. Çok şükür elhamdülillah. Her zaman içinde kılmak nasip oldu. Burada biraz hızlı olmak zorundasınız. Hızlı olmazsanız sağa sola biraz hani göz gezdirmeden hemen atik ve atak olursanız Kabe'nin içinde her zaman namaz kılabilir ve tavafa yetişebilirsiniz. Yoksa mümkün değil. Hani zor oluyor. Zorlaştırıyorlar burada görevliler. Birçok kapıyı kapatıyorlar ve Kabe'nin içinde dolanmak zorunda kalıyorsunuz. Yani neredeyse bir tavaflık dolanıyorsunuz aslında. O yüzden Rabbim hamdü senalar olsun. Bunu hani gelmeyi planlayan kardeşlerimize söylüyorum. Çok hızlı olmanız, atak ve çabuk davranmanız gerekiyor. Çabuk davranırsanız kapılar kapanmadan bir şekilde namaz vakitlerinden 20-25 dakika önce yerinizi almanız gerekiyor. Namaz ezan okunduktan sonra yer kalmıyor. Başka